Selamun aleyküm değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım, sefa geldiniz. Hepinize iyi akşamlar diyorum. Biliyorum burada akşam olmak üzere, karanlıklamaya başladı. Saat kaç? Yedi buçuk. Burada yedi buçuk, Türkiye'de sekiz buçuk arkadaşlar. İşten yeni geldim. Tabii öğleyin de biz geldik, yemek yedik ama akşam Murat çay içmek istedi. Çayın yanına da bir şeyler yap dedi, yiyelim dedi. Ben de pommes yapayım dedim. Hazır pommes çıkardım buzluktan. Pommes kızartacağım. Hemen bunu şimdi çekeceğim. Çektikten sonra hemen atacağım YouTube'a arkadaşlar. Bugün çekemedim. Dedim şimdi akşam kısa bir video çekeyim sizlerle beraber. Değerli takipçilerim, izlerseniz beni çok memnun olurum. İzlemeye başlamadan önce şöyle beğeni tuşuna basarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Bu arada abonelerimiz de başladı yükselmeye. Tek tek geliyor herkes. Her, millet haliyle tatile gittiler. Tatillere, gezmeye, memleketlerine gittiler. Kimse yoktu. Ben de bir ay boyunca video atamadım burada. Benim yoğun işlerim vardı, söylemiştim sizlere. Şimdi mümkün olduğunca bir aksilik çıkmazsa açacağım sizlere video arkadaşlar. Siz de, sizler de beni yalnız bırakmazsanız memnun olurum arkadaşlar. Şimdi makinama ayçiçek yağı dökeyim. Azıcık pommes yapayım sizlerle beraber. Burada. <laughs> Aha, buyur. Ne alacaksın?
Bugün aldığımız şey nerede?
Ne?
Poşet.
Ha, şu, şunda ekmek var.
Bunun üstünde bir kağıt lazım bana.
Selam ver.
Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler.
Akşamlar akşam oldu.
Artık ne zaman seyredilecekse bilmiyorum işte, biz günler diyelim de.
<laughs>
Günü veya akşamı fark etmez.
Murat, şu hmm, dur onu sonra bakacağım az dur.
Yok değil poşet. Tamam. Oho sen ne yapıyorsun?
E ne yapacağım bu mesele yapacağım.
Yuh.
<laughs> Ya bitti.
Harbi bitti. Sen kaç para olduğunu biliyor musun?
<laughs> E ne yapalım o zaman yemeyeceğim. Az da döktün mü olmuyor Murat. Bugün Murat şöyle, şöyle şeyler aldı çayın yanında yemek için. Bir tanesinin tarihi geçti. Şimdi poşetini istiyor benden. Kasa kağıdını alacak içinden. Yarın gidecek, yerine söyleyecek bunun tarihi geçti diye. Bakayım bunun da geçti mi? Yok, bunu geçmedi. Geçti mi? Hmm. on birinci ayın sekizine kadar son kullanma tarihi. Yok, bunu da geçmedi. Arkadaşlar.
Raflara bakmıyorlar ki. Hı. Arkadaşlar. Şöyle. Heh. Bu zeytin benim çok hoşuma gitti var ya. Çok güzel tadı var. Süper tadı var arkadaşlar. Havalar da soğudu dışarıda. Soğuk var dışarıda. Yağ duruyor yağ. Yıkamıyorum onu, yağında dursun, kendi yağında. Lezzetli oluyor. Ha bunu açmadım ben. Ben de diyelim. Niye kaynamıyor? Hı hı. Hı hı. Arkadaşlar. Şunları da yıkayayım. Şöyle. Hı. Şunu atayım içine. Şöyle. Gözükmüyor ya. Hı. Açık gözükmüyor.
Bahçemden aldım kabak. Onu da kızartayım. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar. Bunları da kızartayım. Bir de tost ekmeği yapayım. Murat güzel perform performans bekliyor benden. <laughs> Neyse. Ay, ben tost ekmeğini getirmedim mi? Ay tost peynirini. Peynirimi getireyim arkadaşlar. Yani. Hı. Ay anam ay. Vallahi. Bavulları çıkardık aşağıdan yukarı. Evin içi bavul eşya dolu var ya. Bavullarımı hazırlayacağım. Halılarımı yere sereceğim. Artık soğuklar da başladı. Halılarımı da sermem lazım. Evimi de bir düzene sokayım. Gitmeden. Halılarımı sereyim. Gelince hazır olsun. <laughs> İş olmasın bana.
Azıcık da şöyle dinlenmiş gelelim Türkiye'de. Acayip yoruldum arkadaşlar. Var ya şu kolum var ya. Haftada iki sefer masaj, masaja gidiyorum. Masaj yapıyorlar benim. Artık e, adam da diyor ki sile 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 artık kol diye aşındı diye. <laughs> Ay, ne yapalım? Burada da para kazanmak kolay değil. Yani. Pişsin. Ay yanıma bir şey alayım dururken. Arkadaşlar. Kafam gözükmüyor. Ben yaprak çay içemiyorum. Daha doğrusu Murat da öyle. Biz buna alıştık bu çaya. Tadı da güzel. Çaydanlığımız da bayağı küçük arkadaşlar. İkişer bardak içtik mi yetiyor bize. Ay. O da demlensin.
Şunu da bakayım. Bu da pişsin. El kağıdım kalmadı var ya. Bunun altına ben ne sereceğim? Şunu. Dur. Şunu koyayım dur. El kağıdım kalmadı. Bunu da pişsin. Bu da pişsin. Biber, kabak, patates kızartıyorum. Bir de tost yapıyorum. Zeytin de koydum. Çayımı da demledim arkadaşlar. Yani yiyelim Murat'la beraber. Yemek yaptıydım. Onu yedim, yedik saat üçlerde falan. Üçte yedik. Şimdi işten geldik. Tekrar bir işe gitmiştik. Bir arkadaşın yerini yapıyoruz. İzinli o da. Çay içelim dedik. Yanında da boş yani yiyelim az bir şey de olsa dedik arkadaşlar. İnsan acıkıyor evden dışarı bir çıktı bir geldi mi? Acıkıyor insan. Yürüyüş de yapıyoruz Murat'la. Her gün yürüyoruz yani. Hiç yürümüyorsak bir saat, bir buçuk saat yani yürüyoruz yani her gün. Ben yürümesem bile Murat yürüyor, durmuyor. Yalnız da gitmek istemiyor. Ben de yalnız bırakmak istemiyorum onu. Beraber çıkıyoruz ondan beraber yürüyoruz ama iyi oluyor. Biraz daha kızarsın. Arkadaşlar aklınızda fikrinizde ne varsa bana yazabilirsiniz. Ben size cevaplarım. Öğrenmek istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz bana. Değerli takipçilerim. Bir de bir şey daha soracağım size. Bir önceki videomda bir tane ablamız bana yorum yapmıştı. Ben de yanlışlıkla basıp sildim onu. O kadar Almanca fazla bilmiyorum, Almancam fazla ilerlememiş arkadaşlar. Yanlış yere bastım. Sildim onun için kusuruma bakmasın o da. Rahatsız, makineye bağlanıyor arkadaşımız. Yani ablamız benden büyük tabii ki. Yanlışlıkla bastım. Bir yorum yazdım ona, tekrar bir daha yazayım derken yanlış yere bastım. <laughs> Geri çıkmak için. Onun için kusuruma bakmasın. O da hep aklımdaydı. Dünkü videomda söyleyemedim onu. Şimdi bugün söyleyeyim onu. Kusuruma bakmasın. <laughs> Bunun da sapını kaybettim. Yanlışlıkla çöpe mi gitti? Ne olduysa şimdi böyle alıyorum onu. Şöyle. Kaynıyor. Hırkasız dışarı çıkamıyoruz inan ki soğuk. Almanya soğudu diyorum, daha artık ısınmaz burası. Buranın kışı geldi yani. Sıcağa da dayanılmıyor. İş, insan iş bile yapamıyor sıcakta var ya. Çok sıcak etti burada. Yandık yandık. Birkaç senedir böyle gidiyor sıcaklar burada. İnsan uyuma bile uyumuyor yani. Uyuyamıyor. Evi böyle dolaşıyorduk. <laughs> Ay, tavada da olmuyor arkadaşlar. Her tarafa sıçrıyor. Bunda iyi oluyor, temiz oluyor. Şu yolluğumu da Türkiye'den getirmiştim arkadaşlar. <laughs> İyi oluyor. Hemen kaldırıyorum, çırpıyorum, makineye atıyorum. Artık şimdi halılarımı sermem lazım. Burada bir şey koyamayacağım. Aküler bitti arkadaşlar, yorulduk. <laughs> Azıcık daha pişsin. Ketçap alıp geleyim. Hadi be. Çabuk piş.
Arkadaşlar. Açık yoğurt da koyayım üstüne. Ben şunu koyayım. Açık yoğurtlu olsun. Yoğurdum da tazecik. Arkadaşlar böyle. Şimdi değerli takipçilerim. Şimdi biz Murat'la çayımızı içelim içeride. Sizler de bizi izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Daha yeni geldim işte, söyledim size. Şimdi hemen çekiyorum. Hemen ardından şimdi videomu YouTube'a atacağız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum değerli takipçilerim. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.